Ee, Cursor too many free trials hatasını e, çözmek için size açıklamada bıraktığım linke gidiyorsunuz. GitHub linkine gidiyorsunuz. Sağ alt tarafında e, sürüm kısmı bulunuyor. Buraya tıklıyorsunuz. Alta inip e, işletim sisteminize göre e, sürüm seçmeniz lazım. Ben Windows kullandığım için e, indiriyorum. E, programı açmadan önce cursor'u kapatıp programa sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Evet, işlem bu kadar. Şimdi cursor'u açıyorum. Tekrardan selam yazıyorum. Evet, işlem bu kadar. Ee, abone ve like atmayı unutmayın. İyi akşamlar.